Kur'an-ı Kerim'imiz ve Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz müminleri şiddetli bir şekilde helal yemek, helal içmek konusunda ikaz etmiştir. Ee, biz bu helalleri ve haramları temel madde olarak alkol ve domuz ürünü dışındaki şeyler olarak hep biliriz. Yani Müslüman kim mesela filan İslam toprağı olmayan yerlerde yaşayanlar için marketlerinde domuz eti de satılıyor deriz. Yani Müslümanın mahallesinde domuz eti satılmaz deriz. Mesela Müslümanların girdiği bir bakkalda, markette asla alkollü ürün satılmaz deriz. Bakkal ve market satmaz demiyorum. O çok basit bir ifade. Bir Müslümanın, tek bir Müslümanın bile girdiği bir markette, yani vitrinine baktığı bir markette alkollü ürün olmaz. Alkollü tek bir nesnenin satıldığı bir marketin önündeki otoparka bile mümin arabasını park etmez. Burada alkol satılıyor. Allah'ın göklerinden buraya lanet yağıyor. Arabamda lanetli araba olmasın diye düşünür. Mümin böyle bir insandır. Ancak kardeşim, gıda konusunun avami bir şekilde domuzu at, rakıyı at, gerisi helal sana tarzında incelenmesi bir çeşit basitliktir. Bu biraz daha incelmesi gerekiyor. Tuttuk biz çocuğumuz ekmek kemirip yiyeceği zamanı çok geç diye bir kenara attık da diyoruz ki ana rahmine düşmeden önce o rahimde sperm olarak düşecek damlacıkları oluşturan bünyeye haram girmeyecek diye biz çok eskiye doğru kaydırdık. Dosyamızı aldık, yaratılış süresinin öncesine götürmeye çalışıyoruz. Bu kadar önemli bir e, konuyu veya bu kadar önemli bir e, sorunumuzu biz domuzu at, alkolü at, ye iç tarzında basit algılayamayız.